Ve şimdi Volkan Korkmazer'le konuşacağız ekonominin gündemini. Ekonomist Volkan Korkmazer canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Neslişah Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız? Sağ olun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler?
Hocam şimdi 2021 piyasasını değerlendireceğiz. 2022'ye bakacağız. Az önce okuduğum Merkez Bankası kararı var. Kurdaki dalgalanmalar var. Bununla ilgili önemli adımlar atılacak mı? 2022'de enflasyon oranı ne olacak? Hiper enflasyondan bahsediliyor. Bunları konuşacağız ama onun öncesinde hemen piyasalarda 2022 beklentileri ne olacak Volkan Bey?
Evet, dünyada özellikle bir beklentileri öncelikle bir göz önüne almak lazım.
Hı hı.
Yani önce bir haritayı görmek lazım. Yani biz hangi ortamdayız? Ondan sonra Türkiye'ye bakabiliriz. Yani 2022 yılı için dünyada beklenen ciddi bir hiperenflasyon sarmalı var şu anda.
Hı hı.
Yani özellikle tedarik zincirlerinin tıkanması nedeniyle fiyatlarda hem emtia fiyatlarında, ham madde ve yarı mamul fiyatlarında ve son ürün fiyatlarında ciddi bir artış var. Zaten lojistik firmaları son dönemde bundan ciddi kazançlar da elde etmeye başladılar. 2022'nin en önemli konusu tedarik zincirinin kırılması ve hiperenflasyon beklentisi tüm dünyada.
Hı hı.
Zaten bu hiperenflasyon beklentisi hem Avrupa Birliği'nde hem Amerika'da hem de Çin'de ciddi bir şekilde etkilerini de göstermeye başladı. İkinci en önemli beklenti yani 25 Aralık 26 Aralık tarihlerinde Amerika'da FED Para Politikası Kurulu toplantısı yapılacak. Zaten onlar bir önceki toplantılarında da açıklamışlardı.
Hı hı.
2022 yılı Eylül ayından itibaren 6 defa faiz artırımı programına başlayabiliriz ifadesini kullandılar.
Hı hı. Orada Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası para politikasındaki sıkılaştırma ne olacak?
Evet, zaten işte beklentilerden birisi bu. Sıkılaştırma dönemine girilmesi bekleniyor. Hani fakat tabii burada şöyle bir açmaz var. Yani Amerikan Merkez Bankası uzun zamandır enflasyon hedefini unuttu. Yaklaşık 2 yıldır pandemi başlangıcından beri enflasyonu kenara koydu. Enflasyon bizim için hani artık birinci hedef değil, işsizlik birinci hedef.
Hı hı.
Yani işsizliğin düzeltilmesi, istihdamın yukarıya çekilmesi birinci hedef dediler. Ve o günden beri de sürekli piyasaya her ay 150 milyar doların üzerinde bir para enjekte ediyorlar. Şimdi 2022 programlarında ilan edilmesi beklenen en önemli konu bu dağıttıkları paranın hangi takvimde azaltılacağı. Yani <clears throat> öncelikle şunu söyleyecekler, hani bir program ilan edecekler ki diyecekler önümüzdeki 2 yıl içerisinde 2022 ve 2023 yıllarında aylık piyasaya sağladığımız ekstra kaynağı ne kadar azaltacağız? Yani bu şu anlama gelmiyor. Birincisi çok iyi dikkatli izlemek lazım, incelemek lazım ifadeleri. Hani biz para vermeye devam edeceğiz ama aylık 150 milyar dolar vermeyeceğiz. Örnek veriyorum, aylık 130 milyar dolar, 120, 100, 80, 70, bu yavaş yavaş barem barem azaltılarak devam edecek. Bunu bir takvim halinde ilan edecekler.
Hı hı.
<clears throat> Diğer taraftan Eylül 2022'den itibaren de beklenti şu, faizlerde de 25 baz puanlık adımlarla yükseltmeler bekleniyor. Yani faizlerin de yavaş yavaş enflasyon %4 seviyelerine kadar çıktı ki Amerika'daki bugüne kadar son 30 yılda görülmeyen bir rakam. Belki de 2022 yılında %10 ve üzerine çıkması da bekleniyor bu senaryolar içerisinde.
Hı. Hı.
O yüzden Eylül ayından itibaren de 25 baz puanlık bir artırım ve her ay bu artırımın devam etmesi ve toplamda 6 defa bir faiz artırımı hedefini koydular.
Hı hı.
Üçüncüsü, en önemli konulardan birisi şu, hani ticaret savaşlarının teknoloji savaşları haline dönüşmüş olması, bunun dozajının hangi seviyede artacağı bekleniyor ki hani Amerika'da başkan değişmesinin Çin ve Amerika arasındaki ticaret savaşları sancısını hafifletecek mi, şiddetlendirecek mi? Bu bekleniyordu ve araya bir pandemi krizi girdi, pandemi salgını girdi.
Hı hı.
Fakat benim tahminim şu ki pandemi öncesi ticaret savaşlarını başlatan Pentagon'un raporlarıydı.
Hı hı.
Pentagon'un raporlarında yer alan birinci konuda Amerikan F-35 Raptor programının Çin tarafından hacklenmesiydi. Bu hacklenme nedeniyle de Çin'e karşı bir ticaret savaşları hamlesi başlatıldı ve bunun da ciddi bir şekilde devam etmesini bekliyorum ben 2022'de.
Peki Volkan, yine 2022 yılında bu ülkeler arasındaki ticaret savaşları hangi ülkede beklenti olacak? Yani şimdi bu pandemiyle birlikte girmiştik bu savaşa. Şimdi 2022'ye de omikron varyantı belirsizliğiyle giriyoruz. Bu konuya da hemen değinelim.
Tamam.
Omikron varyantı dünya piyasasını hangi oranda etkileyecek? Çünkü bir belirsizlik hakim. Buna nasıl bakacağız bu olaya?
Şimdi öncelikle şöyle bir ifade var. Bill Gates'in bugünkü açıklamalarında Yani Covid-19'un akut şoku 2022'de atlatılacak ifade ediyor.
Evet.
Şimdi bu akut şok ne demek? Yani ani gelen pandemi şoku toplumsal olarak tüm devletlerde 2022'de bitecek diyor, sona erecek. Ama pandemi veya Covid-19 şoku bitecek demiyor. Şimdi Bill Gates tabii bu konuda hani önemli haber kaynaklarından birisi. Sonuçta uzun zamandır laboratuvarlarında aşı, Moderna laboratuvarlarında aşı çalışması yapan bir yatırımcı ve baktığımız zaman da 2022 yılı aslında pandemi ile birlikte yaşamayı öğrendiğimiz bir yıl olacak.
Hı hı.
Hani kronik şok devam edecek. Akut şok bitiyor, kronik şok devam edecek.
Hı hı.
Omikron da bunlardan birisi zaten. Kronik şok da şu demek, hani sürekli olarak biz bu hastalıkla veya bu salgınla yaşamayı artık öğrenmiş olacağız. Ve bu hastalık hani genelde, ben sağlıkçı değilim veya bir doktor değilim ama genelde profesörleri, üst düzey sağlıkçıları dinlediğimiz zaman bu seviyedeki bir salgının bitmesinin toplamda 10 yıl süreceği, tüm dünyada tamamen hani sakinleşmesi, ortadan kalkmasının 10 yıl gibi bir süre alacağı konuşuluyor.
Hı hı.
Hani şu anda biz 2022'de akut şoku kaldırıyoruz. Kronik şoklara ve düzenli ve doğru tedavilere doğru ilerliyoruz.
Hı hı.
Bu aslında şunu sağlayacak. Hani pandemiyle son 2 yılda birlikte gelişen tüm uzaktan servis sağlayıcı olan tüm hizmetlerin ve sanayi sektörlerinin ciddi bir şekilde gelişeceğini ifade ediyor. Hani biz buna birinci derecede şunu koyabiliriz. Amazon modeli
Ticaret.
depo ve fulfillment center deniyor İngilizcesi.
Hı.
Hani nasıl ifade ederiz onu, fulfillment center'ı?
Tedarik zinciri mi?
Sizin adınıza malınızı depoluyor, sizin adınıza satıyor, sizin adınıza müşteriye teslim ediyor ve sizin adınıza tahsilat yapıyor. Siz üretimle meşgulsünüz.
Hı.
Depolama, satış ve tahsilat işlemi ve müşteriye ulaştırma işlemi başkasına ait.
Hı.
Buna fulfillment center deniyor. Hani Türkiye'de de bu fulfillment center'ların hani sayısı yükselmeye başladı. Bu bir çeşit Amazon modeli, iş modeli büyümeye başladı.
Yani Amazon modeli bir ekonomik sistem mi olacak?
Bununla, evet, tabii ki yani şu anda ciddi bir şekilde ticaretin hani doğrudan doğruya sıcak temasla alım satımın neredeyse büyük bir kısmı azalmaya başladı.
Oluyor gerçi de.
Artık hani uzaktan almaya veyahut işte telefonla fotoğraflara bakarak alma, sonra iade etme, beğenmeme süreçlerini tüm toplum yavaş yavaş öğrenmeye başladı.
Peki Volkan Bey, şimdi tabii dünya genelinde konuşuruz yine ilerleyen zamanlarda. Biz Türkiye için konuşursak eğer, şimdi bu özellikle Türk lirasındaki değer kaybı ve önümüzde yüksek enflasyon olacağını da söylediniz tüm dünya geneline bakarsak. Şimdi bu tarihin en düşük seviyelerini gören Türk lirasına etkisi ne olacak? Ne zaman rahatlayabiliriz 2022'de? Bunu da konuşabiliriz.
Evet, yani aslında şöyle bir problem var. Enflasyon derken kısaca enflasyonla ilgili şöyle bir yorum yapmakta fayda var. Hani TÜİK'in açıkladığı enflasyonu biliyoruz, %21 Kasım ayı enflasyonu TÜFE, TEFE ise %55.
Evet.
Şimdi TEFE TÜFE'yi takip etmiyor veya TÜFE TEFE'yi takip etmiyor. Böyle bir problem var. TÜFE ve TEFE arasındaki makas büyüdükçe de tüm Türkiye'de yabancı para mevduatlarda bankalardaki hacim yükseliyor. Yani tarihsel olarak izlediğin zaman son 20 yılda Merkez Bankası raporlarını, Bankalar Birliği'nin tüm bankalardaki mevduatların raporlarını takip edersek TEFE TÜFE arasındaki makas ne kadar büyümüşse yabancı para mevduatlardaki artış da o kadar hızlı.
Hı hı.
Neden? Çünkü enflasyondan korunma aracı olarak yabancı para mevduat bir liman olarak gözüküyor. Yani bir koruyucu, bir saklanma limanı olarak görünüyor.
Hı hı.
Şimdi enflasyonla ilgili de Türkiye dışında hani Amerika'da Nobel ödüllü Profesör Steve Hanke'nin yaptığı araştırmalar var. Tüm dünyada enflasyon araştırmaları yapıyor ve bunun üzerine Nobel ödülü almış. Bir yapay zeka üzerinden algoritmasıyla birlikte fiyatları araştırıyor ve enflasyon modellemesi yapıyor. Kasım ayı için Türkiye'nin enflasyonunun Steve Hanke'nin hesaplarına göre %85 olduğu ifade ediliyor.
Hı hı.
Şimdi tabii o kendisi hesaplamış. Hani ben onun üzerine yorum yapamam. Nasıl hesapladığını veyahut nasıl bir altyapısı olduğunu göremiyoruz. Ama iddiası %85.
Hı hı.
Vatandaşın hissettiği seviyeler ise çok çok daha farklı olabilir. Şimdi bu şu anlama geliyor. Biz son dönemde enflasyon ile mücadele kapsamında yaptığımız uygulamalar, hani birinci derecede politikalar, hani daha çok rezervleri tüketme üzerine yoğunlaşmış.
Evet.
Hani biz daha çok palyatif bir şekilde gerçek çözüm değil de geçici günlük çözümler, döviz satalım, bu baskıyı azaltalım, döviz satarak aşağıya indirelim şeklinde bir politika son 2,5 yıldır, hatta 3 yıldır mevcut.
Hı hı.
Zaten son 3 yıldır bu politika ile birlikte Merkez Bankası döviz rezervleri yani ciddi negatif seviyelere kadar geriledi. Bundan sonra da bu politikanın ciddi bir şekilde devam edileceği ifadesi var. Yani şu anda ilan edilen politika da aynı şekilde devam ediyor.
Hı hı. Peki bu 2022'de de muhtemelen bu politika zaten devam edecek.
Şimdi
Merkez Bankası'ndan da müdahaleler geliyor. Altın hesabı haberi vardı. Onu da yine konuşuruz. Şimdi peki Türkiye bu 2022'de bir faiz artırma zorunluluğuna gider mi? Bunu da konuşalım.
Şimdi faiz artırımı zorunluluğuna gitmesi beklenmiyor. Yani şöyle, programlarına göre bu faizleri indirecekler ve düşük faize devam edecekler programlarına göre.
Hı hı. Hı hı.
Zaten TÜFE %21 ilan edilen var iken %15 politika faizi negatif reel faiz uygulaması anlamına geliyor.
Hı hı.
Negatif reel faiz uygulamasında ise tüm dünyada şöyle bir olay var. Yani siz negatif reel faiz veriyorsanız para dağıtıyor olmanız lazım.
Hı hı.
Yani helikopterle tüm Türkiye'ye para dağıtıyor olmanız lazım ki bu başarılı olsun. Ama Merkez Bankası helikopterle tüm Türkiye'deki bankalara, hatta bütün büyük holdinglere veya banka şirketlere tahvillerine, kötü tahvillerine veyahut varlığa dayalı ve varlık menkul kıymetlerine veya iyi tahvillerine yatırım yapıyor olması lazım ki Merkez Bankası'nın hani sürekli para basıyor olması lazım Amerika'daki gibi.
Hı.
O zaman bir faydası olsun. Yani düşük faizin faydası olabilmesi için bizim şunu görmemiz lazım.
Hı hı.
Özel sektördeki ve kamu sektöründeki tüm bankaların yüksek iştahla para satmak için piyasada sokak sokak geziyor olmaları lazım.
Hı hı. Peki hocam şimdi evet.
Ama şu anda bu görüntü yok. Tam tersi var yani.
Son 2 dakikaya girdik. Son olarak 2022 piyasa beklentilerinden ziyade Türkiye'deki bu ekonomik model diyelim açıklanan ne doğrultuda hangi başarıda ilerler? Çok kısa devam edelim. Bitirelim sonra.
Hani böyle Çin modeli örnek alındığı ifade ediliyor. 2 dakikada kısaca şunu söyleyebiliriz. Çin modeli birinci derecede yani dünyada marka olabilecek ve ülkeyi gayri safi milli hasılasını